Selamlar dostlar. Bugün Witcher dünyasının itini anıp çomağını hazır tutacağız. Dünyamız zaten şer yuvasına dönmüş vaziyette. Kimin eli kimin cebinden neler aşırıyor belli değil. Köşelerde kim kime dumduma durumları mevcut ve kelleler bir köşeden diğerine bolca uçuşuyorlar. Hal böyle olunca da bize bu it kopuğu listelemek düşüyor. Listemiz kitaplardan oyunlara geniş kapsamlı bir liste olacak. O yüzden özetle tanıta tanıta kim neden ittir kopuktur belleye belleye, daha doğrusu kendi nedenlerimle söyleyerek geçeceğiz. Şimdi lafı çok da uzatmadan Gaddarlar dünyasına girelim. Listenin açılışını Vilgefortz'la yapmanın hayli uygun olduğunu düşündüm. İş kendi meselesi olduğunda bu büyücüyü durdurmak, ondan ahlaki çıkarımlar yapmasını beklemek neredeyse imkansız bir hal alıyor. Daha büyücülük hayatının başında dahi sevdiği kadını kendi emelleri uğruna terk eden, unutan bir yapıya sahipti Vilgefortz ve bunu da hayatı boyunca devam ettirdi. Belki çocukken sıkıntılarla dolu geçen hayatı buna sebep oluyordu ama unutmayalım ki Witcher dünyasında sıkıntıyı sadece Vilgefortz çekmiyor. İşin özünde iyilik meleği olmasını beklemesek de bu kadar burnunun dikine gitmesini, ortalığı kasıp kavurmasını, büyücülere ihanet etmesini, daha doğrusu kime dokunursa dokunsun işin sonunun kötü bitmesini Vilgefortz'un geçmişi olumlayamaz. Zaten Ciri'mize yaptıkları da ortada olduğundan baş kötü kere kötü ilan ediyoruz kendisini ve en gaddar Witcher karakterleri listesinde onur nişanesini göğsüne yapıştırıyoruz. Listenin açılışını güçlü bir karakterle yaptık, devamını da öyle getirelim en iyisi. Emhyr var Emreis oturmuş tahtında ve Vilgefortz'a selam çakıyor gaddarlık konusunda. Gene aynı tip bir gidişat mevcut. Hayatının çoğunu sürgünde ve dışlanmış olarak geçiren lanetli bir karakter var karşımızda ama sonrasında çoluğunu çocuğunu hısımını akrabasını yok edebilecek hırs küpüne dönüşmesi pek mantıklı değil. Emhyr olmasa da Kuzey kendi içinde savaşırdı ama Emhyr'in savaş çığırtkanlığı Cintra'da benim olacak Novigrad'da Kaedwen'de modu ne yazık ki bütün kıtanın topyekün etkilenmesine sebep oluyor. Kitapları okuyanlar ve Witcher dünyasının içinde arşın arşın dolaşanlar bilecektir ki insanlar harap haldedir. Çoğu kaldığı yerde savaşın getirdiği yoksulluktan, hastalıktan, açlıktan ölmüş, çoğu savaşın olmadığı yerlere kaçmaya çalışır vaziyette ve kalanlar da zaten savaşanların ta kendisi. Emhyr'in arzu ettiği gibi tüm dünya Nilfgaard'ın kölesi olsa da bir şey değişmeyecekti. Kıta her zamanki kaosuna yakın bir kaosla ilerleyecekti ama böylesi bir kitlesel katliam da olmayacaktı. Şu dünya acı çekiyorsa biraz da Emhyr'in yüzünden yani. Vahşi filan fasafiso. Öyle senede üç beş çocuk kaçırma işini Emhyr ağzında kürdan olarak kullanır. Nilfgaard saflarından devam edelim. Stefan Skellen'e uğrayalım. Kariyer basamaklarını Vattier de Rideaux ile olan arkadaşlığı sayesinde hızla tırmanmış bu karakterimiz Ciri'nin yüzündeki yara izini açan arkadaşımız aynı zamanda. Emhyr tarafından Ciri'nin peşine takılıyor. Tam bir avcı köpeği gibi harbiden de oradan oraya koşturup duruyor ama bir yandan da demokrasi hayalleri kurmayı sürdürüyor. İnsanların arkasından iş kazması, bu yolda önüne çıkanları pek de umursamaması ve tabii ki Nilfgaard'ın acımasız işlerine ön ayak olması Kendisinin bu listede olmasının asıl sebepleri. Yoksa Ciri'yi neredeyse öldürüyormuş, çok da önemli değil. Son kısım şakaydı, ciddiye almayın. Leo Bonhart'ı listeye almasaydık son yaptığımız şakadan daha büyük bir şaka olurdu. Birçok evrende birçok karakter var. Özellikle Witcher evrenindeki kötüler gri bir karakter dizaynına sahipler ama Leo Bonhart bu griliği dahi siyaha boyayabilecek kötülükte bir yapıya sahip. Geçmişine dair neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz zargana suretli bu karakter canı sıkıldığı için insan öldürecek potansiyele sahip. O da yetmezse öldürdüklerini tek tek testereyle ortadan ikiye ayırabilir, kalanlara da türlü işkenceler yapabilir. İnsani pek bir özelliği kalmamış bu karakterimiz üstüne üstlük bir de kılıç ustasıdır ki öldürdüğünü iddia ettiği Witcher'ların madalyonlarını taşır. Witcher öldüren, acıdan bildiğini zevk alan Leo Bonhart gaddarlar listesini şenlendirecektir. Bir saf kötü daha ekleyelim listeye. Arka arkaya gelsinler. Whoreson Junior abimiz hayattan zevk alma aşamasını çoktan bitirmiş, aldığı zevki çeşitlendirmek amacıyla işkencelere başlamış türden bir gaddar. Adamı tanıdıkça işkencelerini bile şekillendirdiğini görüyoruz ki gaddarlık konusunda Master Degree sayılabilecek seviyelere geldiğinin işareti de bunlar oluyor tabi. Oyunda seçimlerimize göre itten de beter olduğunu görebildiğimiz için yağ eriten karakterlerden biri de aynı zamanda ama şunu da eklemek isterim. Skellen olsun, Leo Bonhart olsun, Whoreson Junior olsun, bunlar Emhyr var Emreis gibi kralların yaratabileceği kötülüğün onda birini bile yaratamazlar. Bu yüzden listenin devamında da krallar dünyanın asıl iti olacaklar. Bunun bilincinde olarak izlerseniz çok daha iyi olur. Kraldan bahsettiğimize göre araya Radovid itini de sıkıştırabiliriz. Leo ya da Whoreson gibi geçmişsiz bir karakter değil, aksine çocukken gördükleri böyle gaddar olmasına sebep oluyor ama bu listede baştan beri bunu önemsemediğimizden yaptıkları itlikleri göz önünde bulunduracağız. Bir kere eleman Kuzey'in faşisti. Önüne kendisinden olmayan kim gelirse gelsin yakıp yıkıyor. Bu sadece ırk da değil ha, farklı dinlere bile doğru dürüst saygısı yok elemanın. Zaten kendi zamanında palazlanan ebedi ateş kültünün küllerinde yürümeyi tercih ediyor. Kalan kuzey dinleri de öyle çok zararlı dinler olmadığından ses etmiyor. Hele biri palazlansın, bakın o zaman nasıl karşısında duracaktır. Radovid stratejik olarak yalanlarıyla iyi işler çıkarır aslında ama kuzeyi kurtaracağım yalanı yüzünden ortalık kan gölüne döner. Radovid'in kazanması zaten savaş yılgını kuzeyi resmen çarmıha gerer ve ortalık daha da gerilmeye başlar. Kralımız büyücüleri yakması, kazığa oturtmasıyla da meşhurdur. Sağda solda örneğini de çok görmüşsünüzdür. Tabii özel olarak ilgilenip kör ettiği büyücüler de mevcuttur, eski eğitmeni Philippa gibi. Biraz da muamma gaddarlardan bahsedelim ki listemize kan dolsun, tartışma çıksın.
Evet, listenin tam bu noktasında Falka arz endam edecek. Ciri değil, Ciri'ye lakabını geçiren orijinal Falka'dan bahsediyorum. Kara güneş laneti yüzünden götüne takılan insanlardan bıkan bu kızımız intikam ateşini öyle bir yakıyor ki ülkede yanmadık soylu, girilmedik delik kalmıyor. Peki bu ayaklanmalar gerçekten bu kadar gerekli miydi? Tek bir kişiye yapılan haksızlık yüzünden yüzlerce, hatta binlerce insan ölmeli miydi? Aslında buna doğrunun her insan için gerekli olması üzerinden yaklaşılabilir. Dönemin doğrusu kara güneş lanetine sahip kızları yok etmekti. Bunu yapmaya çalışmışlardı ama bu doğruyu da yanlış bulan bir görüş ortaya çıkınca kaos da kaçınılmaz olmuştu. Falka kendisine yapılan haksızlıklara karşı haklı bir karakter olarak doğar ama dönemin ruhunda birçok cana mal olduğu için de haksız sayılabilir. Yine bu sebeplerden onun gaddar olup olmadığı incecik bir çizginin iki köşesinde belirir. Falka bence haklı bu arada. Arkandayız Falkacığım ama siz farklı düşünüyorsanız ona da saygım var efendim. Zaten dünyada öyle tek bir doğru olamaz. Bir şaibeliğe daha değinelim ve listemizi sonlandıralım. Honorton canavarı görevini yaparken karşılaştığımız kedi okulu Witcher Gaetan bir gaddar mıdır yoksa haklı mıdır? Bilindiği gibi köylüler buna para vermemek için pusu kuruyor, sonra Gaetan delleniyor ve kedi köpek yaşlı genç herkesi katledip ortalığı kana buluyor. Ama buna sahiden gerek var mıdır? Bir iki kişiyi öldürmek yetmez miydi? Mesela masum masum köşede oturmuş örgüsünü ören Halime teyzenin ne günahı vardı Gaetan adam, sorarım sana. Kadının bütün bu olanlara dair tek bir fikri bile yokken Gaetan'ın gidip kellesini alması ne kadar doğru? Ama bir yandan da bu köyün işini hallederken kendisine tuzak kuruluyor ve zaten içgüdülerinden tutun da her türlü hormonal fonksiyonu değişmiş bir yaratığa dönüşmüş olduğundan Gaetan'ın kendini kontrol edememiş olmasına da bir şey dememek lazım herhalde diye düşünüyorum. Adamı alacaksın, çocukluktan böyle yetiştireceksin, sonra da yetiştirildiği formata uygun hareket ettiği için kızacaksın. Bana bu biraz iki yüzlülük gibi geliyor. Yani işin özünde bu katliamı normal koşullar altında yapmış olsaydı haksız olacak bu karakter, dünyanın omuzlarına yüklediği yük nedeniyle haklı konuma geliyor. Bilemedim, benim görüşüm budur bu konuda ama gaddar mıdır? Gaddarca hareketler yapmıştır. Evet dostlar, bir liste videosunun daha sonuna geldik. Liste videolar nedense kanalda seviliyorlar. Madem seviyorsunuz ben de bunların sayısını arttırayım diyorum içten içe. Tabii ne gibi listeleri beğenirsiniz onları tam kestiremiyorum. Arzu ettiğiniz bir liste varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de belki sonraki videolarımda belirttiğiniz listelere yer veririm. Neyse, hadi kapanışımıza geçelim. Bana izlenme kaygısı gütmeden Witcher videoları yapma fırsat tanıyan katıl üyelerime ve her daim izleyerek destek olan dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.